Merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Herkese sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum Allah'tan. Bugünkü e, çalışmam arkadaşlar yine böyle balkonumdayım. Şöyle göstereyim size. Yine çalışmalar yapıyorum. Çerçeve, kapı süsü, kalemlik. Böyle. Balkonum şu an bayağı bir <laughs> berbat durumda. Böyle yerler falan bayağı bir şey oldu. Evet arkadaşlar, neyse şimdi bugün pro, bugünkü projemizde şöyle kalemlik yapımı e, yapıyorum. Şimdi elimde böyle yuvarlak kalın bir e, böyle sert bir karton var. Yuvarlak karton kestim. E, bir de böyle yuvarlak e, kumaşım var. Güzel bir kumaş. Böyle şu perdelik kumaşlardan güzel kalın kumaş. Böyle yuvarlak kestim. Ee, daha sonra yapıştırıyorum. Evet, tek elimle çekmeye çalışıyorum. Bunu ortasına yerleştiriyorum. Bastırıyorum. Daha sonra kenarlarını böyle biraz rahat e, yapıştırayım diye buraya yapıştıracağım böyle. Biraz kesiyorum birkaç yerinden. Şimdi böyle yapıştırıyorum arkadaşlar. Bolca silikon sıkıp evet, tek elimle yapıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Güzelce sağlamca böyle yapıştırıyorum. Şimdi ben bunu yapıştırayım. Şimdi bardağımızı ortasına yapıştırıyoruz. Kavanoz da olabilir. Böyle elinizde e, kullanmadığınız kavanoz, bardak. Tam ortasına denk getirmeye çalışmak lazım. Şöyle. Ee, şimdi arkadaşlar bardağımızı da yapıştırdık. Kumaşımızı böyle güzel sağlam yapıştırdım. Hani güzel bir kumaş bu elimdeki. Ee, şu anda benim elimde çuval kumaşı da olabilir. Şu anda olmadığı için ben hani bunlardan yapıyorum. Bunlar da gayet güzel şık oluyor. Güzel kaliteli bir e, kumaş. E, şimdi kabuklarımızı yapıştırmaya başlayalım. E, Şöyle güzel kabuklarım var. Evet, şu da sağ olsun bunu da komşum getirmişti bana. E, denizin en diplerinde bulunuyormuş. Arkadaşlar bu deniz kabuğu. O kadar pisti ki böyle hani balçık gibi denir ya, böyle çamur, pis pis içindeydi. Ben bunu defalarca yıkadım, defalarca çamaşır suyuna batırdım. Hani e, e, rengi de kötüydü böyle, hani rengi kabuğa sinmiş. E, böyle bunu o kadar çok yıkamıştım ki böyle e, böyle güzel deniz kabuklarından böyle bunlardan hepsinden, tüm değişik kabuklardan var şu anda elimde. Onlardan yapıştıracağım. Şöyle. Şöyle koyayım. Ben size göstereyim arkadaşlar. Evet, şu an tek elimle çektiğim için şöyle bakın. Şöyle güzel model vererek, yani güzel bir şekilde böyle e, kaplayacağım. Evet, şimdi devam ediyorum arkadaşlar. E, böyle bunları bakın yapıştırdım. E, kendi zevkinize göre güzel bir e, şey içerisinde, yani dizayn ederek böyle e, kendiniz zevkinize göre yapabilirsiniz. Şimdi e, böyle bir kat yaptım. Şimdi e, bir kat daha yapacağım. Güzel güzel. Bu arkadaşlar deniz kabuğu sevenler e, için gelsin. Ben çok seviyorum deniz kabuklarını. Şu güzelliğe bakın. Vernik de atınca efsane oluyor arkadaşlar. Şimdi bir kat yaptım. Bir kat daha böyle etrafında dolanacağım. Her zaman için e, büyük kabuklardan küçük kabuklara doğru e, gidilir. Önce büyük kabuklar, elinizde olan kabuklardan. Önce büyük kabuklar, daha sonra e, doldurarak boşlukları e, kendi zevkinize göre e, dizayn ederek diyeyim yani. Böyle e, hepsini bunları böyle yapıştırdım. Daha devam edeceğim. E, şu kısmına da arkadaşlar böyle e, çuval kumaşından var. Bu ağız kısmına ondan yapıştıracağım.
Şimdi jüt kumaşımı böyle güzelce ayarladım. Ağız kısmına, bardağımızın ağız kısmına e, böyle e, güzelce silikonla yapıştırdım arkadaşlar. E, jüt ipten böyle bir fiyonk yaptım. E, buralarını daha deniz kabuklarıyla e, çevireceğim. Ama daha şimdi önce buraları devam ediyorum. E, şöyle daha doldurmaya, yukarıya doğru biraz daha böyle e, hacim kazandırmaya devam edeceğim. E, çeşitli deniz kabuklarıyla böyle. Evet, devam ediyorum şimdi. Salyangozlardan yapıştırıyorum. Arkadaşlar bu iş böyle çok çabuk olacak bir şey değil. Çok zaman alan bir iş. Böyle e, hani severseniz yaparsanız e, hani yap, e, ya değilse hani sevmeden yapılacak bir iş değil. Gerçekten bayağı böyle etrafı kirleten <laughs> bir iş. Böyle bazen ben diyorum kendi kendime, nereden de girdim bu pis işlere <laughs> diyorum. Allah'ım evi kirletiyor, batırıyor. Her yer pis, perişan. Böyle kum, kabuklar, kötü kabuklar falan atılıyor. İşte silikonlar her yere yayılıyor arkadaşlar. Öyle işte. Ben fazla şikayetlenmeden böyle işime devam edeyim. Şimdi buraya böyle e, salyangoz yapıştırdım. Bu etrafına da yine böyle sırayla şu e, jüt kumaşın üzerine silikon şey yapıştıracağım, salyangoz. Böyle bakın. Bir de vernik yapıldığı zaman daha buraları yine boş kalan yerleri dolduracağım. Yani e, güzelce bir hacimli bir kalemliğimiz olacak. Güzel deniz kabukları sevenler için ben çok seviyorum gerçekten. Çok seviyorum ama gerçekten çok yorucu bir iş. Böyle dışarıdan kolay gibi görünebilir ama zor bir iş gerçekten. Ama çok seviyorum. Böyle. Şimdi ben biraz daha devam edeyim. Evet, şimdi sıra bayağı sal-, salyangozlarımı yerleştirdim arkadaşlar. Güzel bir şekilde e, şekil vererek, boşlukları doldurarak böyle güzelce Gayet güzel oldu. Şimdi en son şu siyah küçük e, kabuklardan yerleştireceğim bazı yerlerine. Bir de şu aralara koyabilirim. Şu e, üstteki salyangozun aralarına birer tane. Böyle. Şimdi en son bunu yapıştıracağım. Çok güzel bakın, e, şu kabuklardan koydum. Bunların hepsini ben kendim tek tek topladım arkadaşlar. Tek tek. Böyle. Şuna bakın ne kadar güzel. Çok seviyorum bunu. Böyle. Şimdi bu siyah küçük e, kabuklarda e, yapıştırayım. Evet, kalemliğimiz bitti. E, güzelce o siyah e, boncuklardan da etrafına güzelce yapıştırdım. Bakın şuralarda şöyle. Evet arkadaşlar, bu verniklendiği zaman daha da güzel e, ortaya çıkacak. Yani güzelliği, böyle kabukların güzelliği vernik atılınca daha da güzel olacak. Bir tane daha burada yapmıştım, biraz önce göstermiştim. Bakın en güzel kabukları koyuyorum arkadaşlar. Kirli e, kabuklar olmaz, lekeli kabuklar olmaz. Kabukların en güzelini seçiyorum. Benim öyle içim rahat etmiyor. Yani e, atıyorum hep e, kötüleri. Seçiyorum. En güzel, temiz, güzel, e, şık olan kabukları koyuyorum. Emek olduğu zaman gerçekten insan ortaya güzel bir şey çıkınca çok mutlu oluyor. Evet. Güzelce bunları verniklediğim zaman size yine çekeceğim. Evet, evet arkadaşlar, kalemliklerim bayağı kurudu. Yaptığım vernikler, şöyle ışığa tutayım biraz, e, akşamüstü olduğu için ışık gidiyor. Böyle gayet güzel parlak oldu. Evet, bunu da koyalım. Şöyle iki tane. Evet arkadaşlar, hem kalemlik olarak kullanılabilir, hem e, vazo gibi kullanılabilir. E, banyoda dekorasyon olarak kullanılabilir. Gayet güzel bir dekoratif ürünümüz oldu. Şöyle, şöyle ışıkta tutayım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, abone olmayı unutmayın. Bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.